Hatta bir tanesinin içinde Beetle, Volkswagen, halk dilinde tosbağa, kaplumbağa dediğimiz <laughs> motor konuldu. Buradaki dönüşte modifiye istekleri Paul Walker'a aitti arkadaşlar. Ve nelere dikkat edilmesini hepsini motor bölümünde Skyline'ın motorunu yaparken hepsini anlatacağım. Herkese selamlar. Başlayalım. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Avustralya'da biraz yağmurlu bir gün. Hala ilkbaharın son günleri. Bu videoyu dışarıda yapmak istedim ama yağmur yağacak gibi. Yine içeri tıkandık. Biraz ışığımız az. Artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün aslında kralın da doğum günü. Resmi tatil arkadaşlar. Evet, Avustralya hala monarşiyle yönetiliyor. Mevsim değişiklikleri ve Avustralya'nın yönetim biçimi bilgilerini <laughs> verdiğime göre asıl konuya gelelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Avustralya 8 saat ileride Türkiye'den. Şu an büyük ihtimal sabah 6, burada öğlen 2 civarı. Ben bu videoyu yaparken zamanlar, mevsimler tamamen tersi arkadaşlar. Türkiye'de kış olduğunda burada yaz oluyor. Türkiye'de yaz olduğunda burada kış oluyor. Bu bilgileri de aktardığımıza göre artık soru işaretleri gelmez sanırım. Abi niye uzun kollu giyiyorsun havada falan. Sabahları hala serin oluyor arkadaşlar. O yüzden. Öğleden sonra çıkarıyoruz tişörtle. Genelde takılıyoruz ama sabahları hala soğuk oluyor. Yaz gelmedi henüz tam anlamıyla. Bugünkü bölümün konusu arkadaşlar, Hızlı ve Öfkeli 4'teki R34 Skyline GTR gerçek Skyline mıydı değil miydi? Nasıl 1.3,5 milyon dolara satıldı arkadaşlar? Neredeyse 1.4 milyon dolara açık arttırmayla satıldı bu araba. Acayip bir paraya gitti arkadaşlar. Ben böyle bir auction Daha önce 400R R33 GTR auction'a çıkmıştı. Hatırlamıyorum ama 1 milyon euro civarı falan da satılmamıştı. Hatırlamıyorum tam olarak, belki 2 milyon euroydu, satılmamıştı. Bu arabaların gerçekten bu fiyatlara satılması, daha doğrusu bu filmdeki bu arabanın bu fiyata satılması gerçekten beni çok şaşırttı arkadaşlar. Çünkü bu videoyu seyrettikten sonra siz de diyeceksiniz ki ya baba bu normal bir R34 tamam filmdeydi ama filmdeki araba o muydu? Soru işareti burada. Arkadaşlar ilk YouTube'a başladığımda kamera karşısına geçtiğimde R34 serisinin Nissan Skyline'ın 2 litresinden tutun da GT, GTV, GTX, GTT, M-Spec Nerd, V-Spec Nerd, bütün Z-Tune'e kadar hepsini anlattım birinci bölümde. Gerçekten Türkçem o bölümde çok kötüymüş. Düzenleme de çok iyi değilmiş ama bütün bilgiler hala orada arkadaşlar. Hatta bu sürekli her yerde sosyal medyada işte bu model, şu bu model diye yanlış bilgilerin olduğunu gördüğüm için arkadaşlar o videoyu yapma ihtiyacı hissettim. Arabamın modellerini anlattım ve hala da aynı sorulara da tekrar tekrar cevap veriyorum. Arkadaşlar bu arkada duran fabrika çıkışlı turbolu GTT. Bu arabaları çok bilen arkadaşlar için özellikle orada yanlış bir bilgi verdim ve hediye yollayacağımı söyledim ve hala o yanlış soruya cevap veren olmadı arkadaşlar. O yanlış bilgiyi yazın arkadaşlar. Hediye yollayalım bu bilen, çok bilen arkadaşlara. Hatta bu videonun sonunda hangisi R34, R34 GTR veya başka bir model olduğunu nasıl anlardınız? O kadar çok açık olacak ki size. Dediğim gibi bu videonun sonunda filmi tekrar seyrettiğiniz zaman yok bayağı bu harbiden GTR değilmiş diyeceksiniz. Ve bu arkadaşlara istiyorlarsa bir tane sosyal medya GTR polis rozeti yollayalım. Gitsinler Universal Studio'nun bütün Fast and Furious filmlerinin altına bu GTR değil diye yazsınlar. Çok seviyorlar bunu. Arkadaşlar Orta Doğu şatafatından çıkın. Bu arabalardan 11.500 tane yapıldı. Sadece R34 Skyline 11.500 tane yapıldı. Bunların sadece %10'u sunrooflu çıktı. GTR'ların hiçbirinde sunroof çıkmadı. Zaten turbolu mu turbosuz olduğunu anlamak için ön taraftaki tamponda eğer hava delikleri varsa intercooler ve oil cooler için demek oluyor ki bu turbo modeli. Turbo modeli ise zaten o araba harikadır. Avustralya bu arabayı 30 yıldır arkadaşlar kullanıyor. Ve Avustralya 30 yıldır kullandığı için zaten RB motorlar Skyline'lardan yaklaşık batıdan 30 yıl ileride arkadaşlar. Bunların motor bölümlerini de çok daha iyi anlayacaksınız. RB motorların ne kadar güce dayanıklı olduğunu, ne kadar sağlam olduğunu veya nelere dikkat edilmesini hepsini motor bölümünde Skyline'ın motorunu yaparken hepsini anlatacağım. Motorlar gerçekten ama gerçekten çok dayanıklı arkadaşlar. Hele turbo sesi RB motorunun Özellikle bu filmde hiç duymadınız. Bu videonun konusu olan R34 Skyline GTR'a bakalım arkadaşlar. Filmdeki GTR gerçekten GTR mıydı? Gerçek GTR'a ne oldu? Kimin fikriydi? Nasıl geldi? Neler yaşandı? Ne tür motor ve modifikasyonlar yapıldı arabaya? Onların hepsine bakacağız. Videoya başlayalım o zaman. 2008 yılında Universal Studio bu filmi tekrar yapmaya karar verdi. Yapmaya karar verdiğinde Paul Walker'ın isteği üzerine R34 Skyline GTR kullanılacaktı. Ama Amerika'da 25 yıllık kanun olduğu için arabayı ülkeye getiremediler. Ve önceden Fast and the Furious 2'de, serinin ikinci filminde Motorex adlı bir firma bu arabaları getiriyordu. Ama o da kapandığı için Universal Studio bayağı çaresizdi. Ve bunun yolunu bulabilmek için araştırmalara başladılar arkadaşlar. Tek yolu vardı. Şaseyi getirebiliyorlardı ama içine motoru koyamıyorlardı. Çok büyük bir sorundu bu da. O yüzden Universal Studio arabayı getirmek için Kaizo şirketiyle anlaştılar. Kaizo Industry şirketiyle. Ama gene sorun vardı. Sadece arabanın şasesini getirebiliyorlardı. Arabanın şasesini getirebiliyorlar ve içine motor koymamak şartıyla. Bir tane R34 şasesi getirdiler arkadaşlar ve ona body kit yaptılar. Body kit doğrultusunda filmde kullanılacak olan bütün modifiye istekleri Paul Walker'a aitti arkadaşlar. Arabada tam anlamıyla şunlar vardı. Volk RE30 jantlar, Resin, East Bear kaput, Nismo tampon ve Nismo side skirtler, Turbonetics intercooler, Nismo süspansiyonlar, NE1 exhaust system, OMP ön koltuklar vardı ve Momo direksiyon vardı. Ayrıca içinde custom kafes vardı arkadaşlar. Dijital göstergede de iyileştirme yapılmıştı. Kaizo şirketi 7 tane de R34 2 kapı Coupe Skyline getirdi arkadaşlar. GT, GTV, GTT ne olduğunu bilmiyorum. Daha doğrusu onunla ilgili herhangi bir kaynak bulamadım dürüst olmak gerekirse. Ama sadece 7 tane R34 2 kapılı şase getirdiler ve onlara da aynı body kit'i yaptılar. Aynı body kit yapıldıktan sonra arkadaşlar bunların içine LS motoru ve hatta bir tanesinin içinde Beetle, Volkswagen, halk dilinde tosbağa, kaplumbağa dediğimiz <laughs> motor konuldu.
Skyline avcıları var ya, diyorlar ya işte bu GT, bu GTT, bu GTR, bu V-Spec falan arkadaşlar. Adamlar Universal şirketi R34 Skyline'ın içine Beetle motoru koydular. Bildiğiniz tosbağa, hani kaplumbağa motoru koydular. Bu tarz filmlerde bütçe sıkıntılı olduğu için arkadaşlar bir sahnede tepeden aşağı atılan arabanın içinde Volkswagen motoru vardı arkadaşlar arka tarafında. O yüzden zaten de ses gelmiyor. Direkt böyle ağaçtan yapılmış iskeleye falan vuruyor bam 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 diye. Şimdi birazdan ona da geleceğiz arkadaşlar. Filmin bütün sahnelerine bakınca diyeceksiniz ki ya baba bu araba GTR'la alakası yok falan diyeceksiniz. Çünkü gerçekten yok. Gerçek araba ne oldu? Ona sonradan geleceğiz arkadaşlar. Şimdi filmdeki yarış sahnesine bakalım. Yarış sahnesinde durdurup bir daha bakalım. Sonra bir daha bakalım. Yarış sahnesinde ilk 4 araba hizaya geçiyor. İlk Skyline'a bakın arkadaşlar, lastik yakıyor. Bir daha oynatalım. Bir de 4 çeker all-wheel drive gerçek GTR'ın lastik yakmasına bakalım. Aradaki farkı görenler zaten anlamıştır arkadaşlar. İki videoda da gördüğünüz gibi birinci videoda arkadan çekişli yerinde kalırken, olduğu yerde kalırken ikinci videoda olan komple hareket ediyor. Sağa doğru çekiyor araba. Çünkü önden de çekişli. Ama birinci videoda çok hızlı geçtiği için bu tarz detayları yakalamak gerçekten RB motorları ve Nissan'ı bilmiyorsanız bilmeyenler için, özellikle Batı dünyası ve Hollywood için seyredilebilecek eğlenceli. Ama gerçekten arabaların içinde olanlar için aa baba bu değil ya falan diyorsunuz. Ki zaten 3-5 tane daha şey sayınca anlayacaksınız ki gerçekten Skyline GTR filmde kullanılmadı arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam belki ön transferi çıkardılar, direkt arkadan çekişli yaptılar GTR'ı. Olabilir. Olabilir. Onun için bir şey diyemem çünkü motor sesini diğer motor seslerinden duymadığım için ön yargılı olmamak lazım ama diğer sahnelere bakınca hocam harbiden haklısın diyeceksiniz. Buradaki dönüşte arabanın arkadan itişli olduğu o kadar açık ki, o kadar savruluyor ki araba. Hani 4 çekerli araba arkadaşlar, bende R35 GTR de var. Arkadan çekişli R34 Skyline'da var. İkisinin arasındaki fark arkadaşlar, dönüşler çok keskin olur 4 çeker arabalarda. Keskin olduğu için de bu açıda, bu alandaki dönüş açısı çok daha dar olmalı. Ne kadar açıktan gidiyor. Aa, burada spoiler'ı unutmuşlar.
Yokuştan iniş sahnesini zaten söylemiştik. Motor sesi bile yok. Sadece ağaç iskeleye vurup sesler çıkıyor. Çünkü arkada arkadaşlar kaplumbağa motoru var. Burada benzin lambası yanıyor arkadaşlar. Benzin lambasının yerini zaten videomda söylemiştim. İlk videomda tamamen çaprazda GT ve GTR modelleri. RPM'e bakın arkadaşlar. 360 yapıyor. Normalde 9000 RPM gözüküyor. Hala benzin lambası yanıyor. Koca Universal arabaya benzin koyamamış. Ve en son arkadaşlar burada gösteriyor ki GTR gösterge değil. GT, GTV, GTT ne olduğunu bilmiyor. Ama sadece 9000 RPM var arkadaşlar ve 180 ibreyle gözüküyor. Bu da demek oluyor ki bu araba GTR değil. Arkadaşlar filmdeki bütün yanlışlar benim yakaladıklarım bu kadar. Eğer sizin de yakaladıklarınız yanlışlar varsa yorumlara yazın. Bu diğer çok fazla bu GTR, bu GT, bu bilmem ne falan diye yazan arkadaşlar daha fazla bilgilendiniz. Artık Universal stüdyolarına gidip hatta bütün YouTube videolarına gidip bu GTR değil ya diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kafayı işte GTR mı değil mi, şu mu bu mu diye kafayı takanlara rozetleri verdiğimize göre arkadaşlar arabaya ne oldu ona geçelim. Arkadaşlar bu arabayı Kaizo şirketi mahkeme kararıyla kanunlara aykırı hareket ettiği için ülkeden çıkartmak zorunda kaldı. Almanya'ya gitti. Çok uzun süre bir orada kaldı. Çok yakın zamanda da 1.3,5 milyon dolara satıldı arkadaşlar. 1.3,5 milyon dolara satıldı. Büyük ihtimal Orta Doğu'ya gitmiştir bu araba. Şimdi düşünüyorsunuz arkadaşlar, 1.3,5 milyon dolara satılan bir tane R34 Skyline GTR. Bütün filmde bir tane aksiyon sahnesi yok bu arabanın arkadaşlar. 7 tane R34 iki kapılı coupe modelleri kullanıldı ve içine LS motoruyla kaplumbağa motoru falan atıldı. 2008 yılında arkadaşlar Avustralya'da bu arabanın fiyatı 45 bin 50 bin dolar civarı falandı ilk o zamanlar. Ve işte çok yakın zamanda 1.3,5 milyon dolar arkadaşlar, 1.4 milyona yakın bir fiyata satıldı bu araba. Gerçekten akıllara zarar. Hani 40-50 bin dolar araba sadece filmde çok basit, belki 10-15 bin dolarlık upgrade diyelim. Hadi işte 25 bin dolarlık upgrade diyelim arkadaşlar. Olsun olsun size 70-75 bin dolarlık araba 1.3 milyon 1.4 milyon dolara yakın bir paraya satıldı. İşte bu ticaret arkadaşlar. Soru şu.
Siz bu bilgileri bildiğiniz halde gerçekten bugün eğer bütçeniz olsa bu arabayı alır mıydınız? Soru 2. Eğer Paul Walker kalkıp da Honda Type R seçseydi veya BMW M3 seçseydi arkadaşlar, bu araba bu kadar değerlenir miydi? Medya, filmler hayatınızdaki seçimlerinizde ne kadar etkiliyor? Yorumlara yazın arkadaşlar. Gerçekten merak ediyorum. Bu parayı verir miydiniz? Yoksa başka bir arabayı seçseydi bu araba da bu kadar meşhur olur muydu? Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bayağı bilgilendiğinize inanıyorum. GTR rozetlerinizi de verdik. Bu kafayı takan arkadaşlar artık hangisi GTR hangisi değil onu da biliyorsunuz. Artık bu videolardan sonra bilmeniz lazım. Ben arabalarımın ne olduğunu biliyorum. Yorumlara yazmanıza <laughs> gerek yok. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.